A'dan D'ye doğru gittiğimiz zaman burada arada iki tane köşe olacak. Bu şekilde geldiğinde hepsi birbirine eşit olduğu için burada ikizkenar yamuk ortaya çıkacaktır. Eğer B ile H'ı birleştirirsek H da tekrar dönüp K A'nın komşusu olacağı için komşusundan bir önceki nokta olacaktır. Buna göre burada iki tane ikizkenar yamuk var. Bu şekilde birleşmiş durumdalar. Düzgün dokuzgen olduğu için üç yüz altmışı dokuza böldüğümüzde bir dış açıyı kırk derece buluruz. Öyleyse iç açı da yüz kırk derecedir. Şimdi bunlar da kırk derece olacaktır. Burası da kırk derecedir. Taban açıları. Aynı ikizkenar yamuğun kopyası burada olduğu için B açısı da buna göre yine kırk derece olacaktır. A D ile B H'ın kesişiminde ortaya çıkan dar açı soruluyor. Dış açı iki tane komşu olmayan iç açının toplamı olduğu için seksen derece olur. Doğru cevap E seçeneğidir.